Herkese merhaba, ben İrem, Aster Kulübü'nün üyesiyim. Bugün sizlere Aquarius yani Kova Burcu takım yıldızının mitolojik öyküsünü anlatacağım. Kova Burcu takım yıldızının mitolojik hikayesi şöyledir. Yunanlıların on iki büyük tanrısı Olimpos'ta otururdu. Olimpos, Makedonya ile Teselya arasında oldukça heybetli bir sıra dağın en yüksek tepesiydi. Olimpos ismi yalnız tanrıların oturdukları, yüksekliği iki bin dokuz yüz seksen beş metreye varan meşhur dağın ismi değildir. Bizim Anadolu'muzda bile bazı dağların isimleri eskiden Olimpos'tu. Bugün isimleri Aladağ, Uludağ ve Hisar Dağı olan dağların isimleri de eskiden Olimpos'tu. Olimpos Dağı'nın ulu tanrısı, dünyanın sahibi, tanrıların ve insanların babası, her güzel varlığın yaratıcısı olan Zeus, yalnız kadınların güzelliğine vurgun değildi. O güzel olan her şeye, hatta delikanlılara bile gönlünü kolayca kaptırıyordu. Zeus bir gün yeryüzünde olağanüstü güzelliğe sahip bir delikanlı gördü. Ganymedes adını taşıyan bu delikanlı, Truva şehri kralı Toros'un oğludur. Su taşıyıcısı olarak bilinen Ganymedes, Olimpos Dağı'nda yaşayan tanrılara fincan ve kupalarda içecek taşımakla görevlidir. Bu delikanlı o kadar hoş ve güzeldi ki Zeus onun cazibesinden kendini kurtaramadı. Fanilerin arasında görüp beğendiği ve sevdiği bu genci daima yanında bulundurabilmek için yeryüzünden kapıp Olimpos'a çıkarmayı düşündü. Bir gün Ganymedes, Bayramiç ile Erdemit arasında bin yedi yüz altmış yedi metre yüksekliğinde bugün Kaz Dağı denilen dağ olan İda'daydı. Yamaçlarında sürüsünü otlatıyor ve bir kayanın üzerine oturmuş kaval çalıyordu. Kocaman bir kartal şekline giren Zeus, Olimpos'un tepesinden aşağı doğru süzüldü ve Ganymedes'in arkasından geldi. Ansızın üzerine çullandı ve onu kaptığı gibi doğru tanrıların dağına uçurdu. Bu genç çoban, Olimpos tanrılarının yiyeceği olan Ambrosia ile içenlerin ölümsüzlük kazandıkları ve tanrılara mahsus içki olan nektarla beslendi. Bu suretle güzel yüzü, hoş endamıyla tanrıların gözünü okşamak için ebedi gençliğini muhafaza etti. Başka bir masala göre Ganymedes'i kaçıran şafak tanrıçası Eos'tur. Şafak tanrıçası gül renkli parmaklara sahip, güzel ve gönül alıcı bir bakireydi. Her sabah doğu tarafında göğün kapılarını açarak güneşe yol verirdi. Eos, Ganymedes'e karşı tutku ve öfke karışımı bazı hisler beslemektedir. Ancak tanrıların tanrısı Zeus, Ganymedes'in çekiciliğinin farkına varıp onu tanrıça Eos'un elinden alır.
Mısır kökenli bir masalda ise Aquarius, Nil Nehri tanrısı olarak bilinir. Büyük bir olasılıkla Aquarius'un kupasından dökülen su Nil Nehri'nin kendisini temsil etmektedir. Aquarius su tanrısı olarak da bilinmektedir. Bazı toplumlara göre iyi, bazılarına göre ise kötü bir tanrıdır. Kuru iklimlerde yaşayan Etiyopya ve Yunan toplumları için Aquarius çok iyi bir tanrıydı. Çünkü hasat zamanı kendilerine bolca yağmur getiriyordu. Ancak Babilliler için iyi bir tanrı değildi. Güneşin Aquarius'a geldiği ayda yağmurun lanetinden söz etmeye başlarlardı. Güneş Aquarius'a girdiği an yeni yıl başlar, yani bahar yaklaşmaktadır ve suyun başladığı bu mevsim bereketli ürünlerin müjdecisidir. Aquarius kuzey yarımkürede Pisces balık ve Cetus balina takım yıldızının yanında bulunur. Burada da gördüğünüz gibi su taşıyıcısı kendi kupasındaki suyu Pisces Aquarius'un yani güney balığının ağzına dökmektedir.